Bir varmış bir yokmuş. Efe zamanı içinde, Carrefour zamanı içinde, M.Ç.U yine interneti bitmez inşallah. Arkadaşlar, Allah ben ördek oldum, bak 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 bak. Arkadaşlar, yalnız ben arkadaşlar, ben ördek oldum yalnız arkadaşlar. Nereden gidiyor? Ay Noob. Merhaba Noob, ne yapıyorsun? Arkadaşlar, yalnız ben ördek olmuşum arkadaşlar. Bak bak. Arkadaşlar ben niye ördek olmuşum ya? Arkadaşlar bir türlü söylemedim. Arkadaşlar bir şeye binmeli. Arkadaşlar yarış oyunu arkadaşlar. Bu sefer de ben bir şeye binmeli yarış oyunu çekiyorum arkadaşlar. Eşyalara binmeli hızlı koşma oyunları çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok saçma bir şey oldum ben yalnız. Arkadaşlar ben ördek oldum, bir türlü söyleyemedim şunu. Neyse arkadaşlar ödülleri de kapalım. Paraları arkadaşlar. Çok puanım oldu arkadaşlar. Neyse hadi. Şunu da alalım arkadaşlar. Allah beni de bekleyin arkadaşlar. Of ya. Arkadaşlar ben niye ördek oldum şimdi arkadaşlar? Ben ördek değildim ki arkadaşlar. Beni de bekleyin kardeşim. Vak vak vak. Tamam arkadaşlar, onlara şu ödülleri aldık. Allah. 15 tane ödülüm olmuş. Allah ben niye oradayım arkadaşlar ya? Bir şundan kurtulamadım. Hı? Oylama diyor. Ne oylaması arkadaşlar? Sanırım puan oylama arkadaşlar. Neyse biz de şuradan şey alalım arkadaşlar, eşya. Dur dur dur. Şuna binelim arkadaşlar. Dur şuna bineceğim. Oo, vay canına, keyif işte arkadaşlar. Keyif diye buna denir. Hop. Arkadaşlar ben niye hala ördeğim anlayamadım gitti arkadaşlar. Neyse hadi bakalım, geliyorum. Geldim yanınıza. Geldim geldim. Başlıyor galiba yarış arkadaşlar. Hani oy veriliyordu arkadaşlar? Oy nereden veriliyor? Şuradan veriliyor arkadaşlar. Aa, şuradan veriliyormuş arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. Çekil. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an birinciyim ben. Çekilin çekilin. Abi bunlar yolumu kapatıyor. Abi çekilsene. Ya şimdi kaybedeceğim, delireceğim. Allah'ım geçler işte beni ya. Hı? Tamam arkadaşlar, inşallah birinciyim. Allah. Allah kim birinci? Arkadaşlar ben niye oradayım hala anlayamadım gitti arkadaşlar. Neyse reset çekeyim ben arkadaşlar ya. İkinci olmuşum galiba arkadaşlar. Heh tamam, böyle daha iyi arkadaşlar. Siz de lütfen kanalıma abone olun ve like atın. Dur bakalım canım arkadaşım. M.Ç.U birinci olmak zorunda. Siz de kanalıma abone olun. Allah burada Baldi öğretmen var arkadaşlar. Allah burada Jenna var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Jenna videoları çekeyim mi arkadaşlar ben? Hı, korkuyorum arkadaşlar Jenna'dan yalnız arkadaşlar. Neyse hayatta çekmem. Hı.
Ay bu saçma şeylere binmem ben arkadaşlar. Lan neler vardı başka ya Allah'ım. Aa, polis var şurada arkadaşlar. Aa, Shrek var arkadaşlar. Ben Shrek'i çok seviyorum arkadaşlar ama binmiş. 1000 dolarmış arkadaşlar. Neyse biz de şuna binelim bence. Evet, şuna binelim. Tamam arkadaşlar, güzel bir eşyaya bindim. Den den den. Arkadaşlar bu tam video çekmeli bir eşya. Çekilin yoldan, M.Ç.U geliyor Allah. Arkadaşlar az önceki neydi öyle ya arkadaşlar? Ben öyle ne olmuştum arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, puanımı da verdim arkadaşlar. Çekilin. Allah. Ya noob git başından, sen çok noobsun ya. Aa sen de mi noob? Yani sen de mi ördek olmuşsun? Hadi artık başlasın yarış artık. Çekilir misin yanımdan ördek? Vak diyor bir de, vaklıyor. Çekil sen, sana bakasın. Hı. Kuan, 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 kuan. Hey M.Ç.U'ya dikkat et ve benim kanalıma abone ol. Beni herkes bilir. Nasıl bilmezsin sen beni? Ya insene kafamdan, ne yapıyorsun be? Kafama çıkmış. İnsene kafamdan. A few moments later. Aman. Ya bu adam niye kafama çıktı şimdi arkadaşlar? Çekilsene. Allah run. Dırırırırırı. Allah'ım bu adam niye kafamda benim arkadaşlar? Arkadaşlar bu adam da ay bu adam da Kayu'ya benziyor arkadaşlar. Kayu, Kayu, so many bilmem ne falan arkadaşlar. Kayu işte. Allah'ım Kayu kafamdan iner misin? İnmeyeceğim işte, inmeyeceğim. Bak arkadaşlar o çocuğa yazık oldu bence arkadaşlar. Kanser hastası işte. Ya keşke o cipsleri falan yemeseydin Kayu. Allah'ım neyse arkadaşlar. Pek de Kayu'ya benzemiyor. Sen Kayu değil misin ya? Allah Allah, çekilin çekilin. Ya kaybedeceğim şimdi, yarışı kaybedeceğim. Çekil yanımdan ördek. Şunu geçeceğim arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar bu koltukla tam video çekilir arkadaşlar. Keşke çekebilsem arkadaşlar. Ben koltukta video çekiyorum şu an arkadaşlar. Hadi hadi çekil çekil. Allah birinci olamayacağım. Çekil çekil çekil. Ördeğim, ördek çekilsene ya. Bir de o ördek daha önde gidiyor. Oğlum ya ne gıcıkmışsın ve gıcık ördek. Aa, 123 TL'm varmış. Oo, zengin oldum, zengin oldum. Lay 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 lay. Çekil çekil çekil. Allah bir de hepsini topladı. Terbiyesiz ördek. Hop. Tamam arkadaşlar. Terbiyeli tavuk, terbiyesiz tavuk. Allah geçti beni ya. Tamam arkadaşlar. İyi oynadım. Tamam arkadaşlar, bayağı iyiydi. Aa, Jenna birinci olmuş arkadaşlar. Allah ben Jenna'dan çok korkuyorum arkadaşlar yalnız. Hey Jenna gel buraya, döveceğim seni.
Allah bir yapıştırdı. Aa, canımı acıttı ya. Ben Jenna'dan çok korkuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar nelere binsek acaba, nelere? Aa, şurada güzel şeyler varmış arkadaşlar. Neyse şunlara binelim. Aha, bence bu bana tam göre. Zaten ben tuvalette mi oturacaktım? Ya arkadaşlar bence bu nasıl 500 olmalıydı ya arkadaşlar. Saçma. Allah, ben bir şey seçemedim ama haksızlık ya. Ama ben kendime bir şey seçemedim ki. Dur yine bunu seçeyim ben ya. Şimdi görürsünüz siz. Şimdi ananı laciverte boyadım. İt oğlu it. Hadi bak Allah. Abi ne bilelim ya. Şuradan yürüyecekmişiz arkadaşlar. Neyse Allah. Abi böyle yarış mı olur, delireceğim. Arkadaşlar resmen oyunu Squid Game yaptılar arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ne alaka?
Get new.
Çekil ya. Arkadaşlar şu an Squid Game ne alaka gerçekten arkadaşlar. Anlayamadım gitti arkadaşlar. Şu an Squid Game ne alakaysa. Çekil çekil çekil. Şuradan yürüyeceğiz, tamam. Çekil çekil Jenna, çekil. Jenna'dan nefret ediyorum. Abi ben bunu yapamam ki. Abi çekilin ya. Nereden yürüyeceğimi de unuttum. İyiyim arkadaşlar. Of. Hah, tamam şöyle. Aa arkadaşlar ben şimdi problemi anladım arkadaşlar. Bir şuradan bir şuradan atlayacağız. Atlamayacağız. Hı. Arkadaşlar ya bu çok zor ama. Abi Squid Game ne alaka ya? Yapmıyorum ben ya. Hı. Ha, kimse yapamamış zaten arkadaşlar. Çok zor bir şey. Ne alaka yani Squid Game şu an arkadaşlar. Allah'ım ben niye yavaşladım arkadaşlar. Neyse hızlandırıcıya bineyim. Yavaşlamışım ben arkadaşlar. Hı?
Get noob.
Get new. Ne diyorsunuz oğlum? Hop. Hadi bakalım şimdi birazcık ne seçsem. Çekilsene. Allah, burada ördek var arkadaşlar. Vak vak. Neyse arkadaşlar oyuncak ördeğe bindim. Banyo ördeği arkadaşlar. Banyo ördeği. Vak vak. Neyse hadi arkadaşlar yarış başlıyor galiba. Dur. Geldim geldim geldim. Beni de bekleyin. Hop. Allah, buna dikkat edelim. Bunları biliyoruz arkadaşlar biz. Hı? Allah geri geri geri. Ah.
Aa, arkadaşlar, abla video çekiyor arkadaşlar. Abla Roblox videoları çekiyor arkadaşlar şu an. Şu öndeki abla arkadaşlar. Ah, ördeğim her yere çarptı. Vak vak vak. Hı. Allah'ım, bu ördeğe keşke binmeseydim arkadaşlar. Baksana, hepsi beni geçti. Hop. 63 TL'm kalmış ya. Allah'ım. Aa, çekilin. Çekilin. Ya çekilin. Salak kameralar. Hı. Allah hayır. Ah. Allah. Ah. Of. Her yere çarptım. Aa, ördek çekil. Oğlum, ördek bile geçti beni ya. Vank vank vank. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz turlama zamanı. Tamam arkadaşlar. Hop. Şimdi arkadaşlar geçeceğim.
Ay, ben şimdi bu ördeği geçeyim de aklım başına gelsin. Evet, ben bu ördeği şu an geçmek istiyorum. Oo, paracıklar paracıklar. Ama hala çok param yok. Vang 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 vang. <laughs>
Aman ne komik ya çocuklar. Yine içime uzaylı kaçtı yalnız arkadaşlar. Tamam, yarışı bitireceğim, bitireceğim, yarışı bitireceğim. Tamam arkadaşlar, yarışı bitirdim. Çekil be şuradan hanımefendi, benim birinci ama bu haksızlık sizin yaptığınız. Bak bir de buraya çıkartmıyorlar. Benim birinci. İnin oradan, benim birinci, bana ne? Neyse arkadaşlar, kendimize göre bir eşya yine seçmeliyiz. Abi beni kim yavaşlattı arkadaşlar. Son bir kez daha yarışıyorum, sonra videoyu sonlandıracağım. Tamam arkadaşlar, muzu seçmek istiyorum ama arkadaşlar pahalı. <laughs> Hadi bakalım şimdi, Allah'ım 5 TL'm kalacak. Neyse şu koltuğa bineyim arkadaşlar. Aa, 9 TL'm kalmış. Çekil çekil çekil. Allah, yarış başladı, ben hala gelemedim. Allah abi, ben buraya nasıl ilerleyeyim, ben burayı nasıl ilerleyeyim? Abi bura çok zor, bura çok zor. Tamam arkadaşlar, burada biraz dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Yavaşladık. Neyse arkadaşlar, siz sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ben videoyu sonlandıracağım. İnternetimiz bitmesin. Hadi ve bay bay. Salut. Ve M.Ç.U'nun hikayesi sona erdi.